Birçok çevreler bu e, köy kent düşüncesiyle alay ederlerdi. Onu bir gerçekleşemeyecek hayal olarak görürlerdi. Fakat son yıllarda neden daha önce bu köy kentlere başlanmadı denmeye başladı. E, çünkü e, Türkiye'nin e, sorunlarının kaynağının e, köylü olduğu artık belli oldu. Kendi yörelerinde geçimlerini sağlayamadıkları, uygar bir yaşam bulamadıkları için büyük köylere göç ediyorlar. Orada çeşitli sorunlar ortaya çıkıyor, uyumsuzluk sorunları ortaya çıkıyor. Ee, ve
Merhaba, bugün sizlerle Türkiye'de uygulanmış olan köy-kent modeli ile ilgili bir konuşma gerçekleştirmek istiyorum. Konuşmam özellikle köy kentlerin Türkiye'de nasıl geliştiği, ne tür hatalar yapıldığı ve nasıl sonuçlandığı ile ilgili. Tabii konuşmama geçmeden önce belki birkaç bilgiyi paylaşmakta yarar olabilir. Dünyaya baktığımız zaman bir toplum düzeni kurma çalışmalarının birçok ülkede yapıldığını görmekteyiz. Sosyal bir sistem bir makine gibi icat edilmelidir diyen Owen, Meksika uyum köyleri kurmuş olan Fourier, dört yüz ailenin barındığı ismine Valensler dediği küçük toplum grupları içinde toplumların daha mutlu olabileceklerini ileri sürmüştür. Enfantin ise bin sekiz yüz otuz yılında Cezayir için hazırladığı bir raporda köylülerin yönetime katılması esası üzerinde geliştirdiği yeni bir toplumsal düzenin faaliyete geçirilmesini teklif etmiştir. İsrail'in kibus ve moşav çiftlikleri de aslında benzer yaklaşımları sergilemektedir. Tabandan tavana bir yaklaşım esas alması bakımından özellikle bin dokuz yüz yetmişlerde Avrupa Birliği'ndeki bölgesel yaklaşımların olduğu dönemde Türkiye'de de benzer bir akımı köy-kent modelinde görmekteyiz. Temel felsefesi köylülere optimum bir fayda sağlayacak uygulama başlatarak temel hizmetlerden daha fazla yarar sağlanması ve köylülerin tasarruf sağlamasını teşvik ederek birlikte kooperatif ve benzeri yapıların çatısı altında ortak işletmeler oluşturarak modern tarım sistemlerinin benimsenmesidir. Cavit Orhan Tütengil bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yaptığı bir çalışmada Türkiye'deki dağınık ve sosyal çokluk özelliklerini taşıyan kırsal yerleşimden doğan sakıncaları önlemek için ileri sürülen görüşlerden birisi olan merkez köylerin kuruluşunun çevrelerindeki köyler için bir hizmet istasyonu haline getirilmek olduğunu belirtmiştir. Tabii köy kent Türk siyasi tarihinde kırsal yerleşmelerin dağınık olması bakımından aslında bin dokuz yüz altmışlı yıllarda politikacıların da dikkatini çeken bir konudur. Ee, Milliyetçi Hareket Partisi bin dokuz yüz altmış beş, bin dokuz yüz altmış dokuz, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yapılan seçim çalışmalarında öğrenmiş oldukları tarım kent modeli de aslında merkezi köyler esasına dayanmaktaydı. Sonraki yıllarda bin dokuz yüz yetmiş dörtte ise e, C H P'nin ve Milli Selamet Partisi'nin e, oluşturduğu hükümet döneminde köy kentler pilot olarak uygulamaya geçmiştir. Planlama ayağına bakılacak olursa özellikle üçüncü beş yıllık kalkınma planında belirtilen şuydu. Köyler küçük ve parçalı olmalarından dolayı köylerin yaşadığı sorunlar ve neler yapılabileceği üzerine öneriler aslında sıralanmıştı. Planda köylerin temel problemlerinden birisi olan üretimin ve ürün kalitesinin belirli standartlarda yapılmasına yönelik iyileştirme, tarımsal üretimin teşvikine yönelik kredilendirme faaliyetlerinin düzenlenmesi, özellikle yarı geçimlik işletmelerin karşılaştığı pazarlama problemlerinin üstesinden gelmeye yönelik bir pazarlama sisteminin kurulması, köylerde kooperatifleşmenin teşviki ve yapısal düzenlemelerin tamamlanması gibi hizmetler ve bunlara ilişkin fiziki altyapı yatırımlarının bir bütün olarak yürütülememesi bir sorun olarak belirtilmiştir. Sami Güven tarafından bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapılan bir araştırmada köy kentlerin ekonomik boyutunu şu şekilde sıralanabileceği belirtilmiştir. Öncelikle köy kentler sanayileşmeyi kıra yaymak, kırsal kesimde endüstrinin yer alabileceği çekirdekler yaratmak hedeflemekteydi. Köy kentler yoluyla tarımsal düzenin kooperatifler eliyle değiştirilmesinde bir çıkış yoluydu aslında. Köy kentlerde köylülükten kentliliğe, tarım toplumundan sanayi toplumuna sağlıklı bir geçişin sağlanması hedeflenmekteydi ve son olarak kentlerdeki aşırı yığılma önlenmek istiyordu köy kentler modeli yoluyla. Kalkınmanın köyden değil köylüden başlaması ilkesine dayanan köy kent modeli ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında pilot proje olarak Bolu ilinin Mudurnu ilçesi ile Van ilinin Özalp ilçesinde gerçekleştirilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Köy İşleri ve Kooperatifler Bakanlığı'nın Van'ın Özalp ilçesi, Bolu'nun Mudurnu ilçesinde merkezi nitelikli ve tek geçim kaynağı orman ürünleri olan Taşkesti köyünde bir ke-, kereste entegre tesisinin merkezde kurulması ve çevredeki yirmi bir köy tarafından kurulan Kalkınma Kooperatifi ile birlikte kurma, kurulması yapılmıştır. Fakat bu uygulama bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yarım kalmıştır. Nedeni ise yapılan ara seçimler sonucunda Bülent Ecevit'in iktidardan ayrılması ve gelen iktidarın projeden kamu desteğini çekmesi ile son bulmuştur. Şubat iki bin birdeki ekonomik kriz hane halkının azalmasıyla sonuçlanmıştır. Kırsal nüfus, özellikle de yoksullar için yaşanılan zorlukların şiddeti artmıştır. Kırsal alanlardaki topraksız yoksullar, inşaat ve diğer kayıt dışı iş fırsatlarındaki düşüşlerden etkilenirken, toprağı olan yoksullar enflasyon nedeniyle artan girdi maliyetleriyle kuşatılmış bir duruma gelmişlerdi. Tabii, e, iki binli yılların başında Ecevit'in tekrar hükümete gelmesiyle birlikte köy kentler tekrar gündeme gelmiştir ve bu kez Ordu ilinde pilot bir proje yürütülmüştür. Ve bu proje Dünya Bankası yetkililerinde dikkatini çekmiştir. Bunu da konuşmamın ikinci kısmında sizlerle paylaşacağım.